E, merhabalar. E, Evciler Belediye Başkanı Haşim Dalaslan ben. Burası e, Yozgat'a yüz otuz kilometre, Çayıralan ilçemize yüz yirmi beş, e, yirmi beş kilometre olan bir beldeyiz. Tamamen kırsal ve orman arazileri içerisinde olan bir beldeyiz. Tek bu bölgede yerleşim yeri olan e, Alevi bir beldeyiz. Ve örf ve adetlerimizi burada yaşamanın keyfini sürüyoruz. İçin, dostluk ve kardeşlik için buradayız. Şenlik yapıyoruz. Bu sene on birinci Evciler e, Kültür ve Sanat Şenliği'ni yapıyoruz. Burada insanlık, kardeşlik adına geleni ağırlamak misafirperverliğimizin bir göstergesidir. Bekleriz herkesi buraya. Tabii biz burada kardeşliği temsil ediyoruz. O yüzden de bizim için Alevi, Sünni, Yahudi ya da diğer etnik kökenleri hiç önemi yok bizim için.
Sazım sırdaştır gönlüme, ondan sana kendi olur. Sazım sırdaştır gönlüme, ondan sana kendi olur.
Dayanışmayı sağlayan kültür ve sanatımızı geliştirmek, katkı koyan bu güzel günde birlik ve beraberliği duygularıyla bir araya gelme, gelmiş olmanın gururu içerisindeyim. Ülkemiz yukarıdan aşağıya bürokratik dönüşümlere, aşağıdan yukarıya cemaat, tarikat ağırlıklı kuruluşlara teslim olmuştur.
Durnalar geliyor danalı karalı, avcı vurmuş da kanatları yaralı, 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 yaralı. Seherde parlayan zöhre yıldızı, seherde parlayan da zöhre yıldızı, Ali'nin nurudur bilin durnalar, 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 durnalar.
Bardağımdaki çay gibi yudum yudum içtim seni. Sigaramda duman gibi ciğerime çektim seni. Bardağımdaki çay gibi yudum yudum içtim seni. Sigaramda duman gibi ciğerime çektim seni. Oysa ki sen yoktun yanımda, yanımda. Tomurcuk gül oldun dalımda, dalımda. Düşündüm de ben en sonunda, sonunda hayal edip öptüm seni. Oysa ki sen yoktun yanımda, yanımda. Tomurcuk gül oldun dalımda, dalımda. Düşündüm de ben sonunda, sonunda yüreğime Seni. Öyle çok beklemişim, öyle çok özlemişim ki, öyle benimsemişim, benliğime kattım seni. Öyle çok beklemişim, öyle çok özlemişim ki, öyle benimsemişim, benliğime kattım seni. Oysa ki sen yoktun yanımda, yanımda, tomurcuk gül oldun dalımda, dalımda. Düşündüm de ben sonunda, sonunda hayal edip öptüm seni. Oysa ki sen yoktun yanımda, yanımda, tomurcuk gül oldun dalımda, dalımda. Düşündüm de ben sonunda, sonunda hayal edip öptüm seni. Yüreğime ektim seni, hayal edip öptüm seni. Kendisi gülden güzel, delilo delilo hayrane. Bingöl dört dağ içinde, delilo delilo destane. Gülüm var mı içinde, delilo delilo heyrane. Bingöl han saklasın, delilo delilo destane. Bir yarim var içinde, delilo delilo heyrane.